Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan aranızdayım. Bugünkü videomda anahtarsız giriş özelliğine sahip Toyota araçlarımızın kumanda pilini nasıl değiştirebiliriz sizlere onu göstereceğim. Corolla aracıma ait bu kumanda biliyorsunuz 2023'te değişiklik gösterdi. Yani 2022'ye kadar farklı bir kasadaydı. Şimdi 2023'te farklı bir yapıda üretiliyor. Aslında sadece şekil değişikliği var. Değişim aynı şekilde gerçekleşecek. İçindeki anahtarımızı çıkartıyorsunuz ve bildiğiniz gibi şu içeride şöyle olabildiğince odaklamaya çalıştım. Anahtar ağız yeri vardır. Anahtarımızın şu uç kısmını oraya takıp açma işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle sizlere daha iyi göstereyim. Şöyle yerleştirdim. Böyle sağa ya da sola doğru çevirerek burayı açacaksınız. Evet, böyle aralandı. Sonra yukarı çekip çıkartma işlemini yapıyorsunuz. Daha sonra içindeki yapıyı şöyle ters çevirip alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi içinde Cr2450 diye bir pil çıkıyor. Pili çıkartmak için de şöyle kenarlarında tırnaklar vardı. Bunları böyle elinizle basıyorsunuz. Pili dışarı alacaksınız. Şöyle pili çıkartıyorsunuz. Tabii kamerayı çok yakın tuttuğum için çalışma alanı bırakmadım kendime. Zorlandım. Aslında kolay bir şekilde pilimiz böyle çıkıyor. Pilimizi yerine takmadan hemen böyle yakından şöyle bir bilgi daha vermek istedim. Gördüğünüz gibi kumandalarımız böyle contalı, hemen karşılığı da tamamen kapalı ve kenarlarından böyle contaya basacak şekilde bir tasarıma sahiptir. Kumandalarımız aslında suya dayanıklı bir yapıdadır. Tamamen su geçirmez diyemem. Bununla ilgili net araştırma da yapmadım açıkçası. Ama kumandalarımız suya dayanıklıdır. Daha önceki videolarımda buna değinmemiştim. Bu videomda bunu belirtmek istedim. Olası durumda kumandamız hemen bozulmuyor. Hemen kurularsanız hiçbir sıkıntı olmadan tekrardan kullanıma devam edebilirsiniz. Firmalar bunun bilincinde bu şekilde üretimini gerçekleştiriyor. Bunun bilgisini buradan paylaşmak istedim. Sonrasında pilimizi yerine geri takalım. Artı yukarıda olacak şekilde şöyle önünü yerleştiriyorsunuz. Arkasını basıp kumandamız hazır. Şöyle ters çeviriyorsunuz. Pil yüzeyi gördüğünüz gibi pil yüzeyine gelecek şekilde içine oturtuyorsunuz. Daha sonra üst kapağı da hizalayıp bastırıyorsunuz. Şöyle tamamen bastırdıktan sonra tüm tırnaklar oturuyor. Son olarak da anahtarımızı taktık içine. Artık kumandamız kullanıma hazır. Herhangi bir sorun yok. Evet arkadaşlar, sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Videomu da burada sonlandırıyorum. Başka bir uygulama videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler.